Kızlar ne yapsak ki acaba? Benim canım çok sıkılıyor. Ya benim de canım çok sıkılıyor Niloya. Ne yapsak ki acaba? Öf, Masal da okula gitti. Melek Gül de yanımıza bir türlü gelmiyor. Bize bir tane slime almışlar diye hatırlıyor musunuz? Evet, hadi onunla oynayalım mı? Slime'la oynamak çok eğlenceli. Ne dersin Ada? Tamam, olur. Ben de çok seviyorum slime'la oynamayı. Hadi gidelim. Durun durun, ben getiririm size. <laughs> Hı, neredeydi bu slime'lar? Neredeydi? Burada bebekler var. İşte burada. Hmm, hangi rengi seçsem acaba arkadaşlar? Moru mu seçsek yoksa yeşili mi? Ya ben moru daha çok seviyorum. Şuradan moru alayım hemen. <laughs> Moru aldım. Evet kızlar, getirdim. Hadi slime'la oynayalım. Şöyle bir açayım. Hey, işte slime. Oo, bakar mısınız ne kadar güzel, yumuşak yumuşak. Ay çok güzelmiş bu. Hadi dur çıkartayım da oynayalım. Şöyle alayım. Gel gel Ada. Ay sünüyor sünüyor. Ada baksana nasıl da sündü. Ay şöyle sündüreyim bunu ben, baksana nasıl da sünüyor. Ada tut ucundan tut. Tuttum tuttum, sündür, çok güzel. Hey, nasıl da gidiyor. Hey, çok güzel oldu. Dur geliyorum hemen yanına. Hop, hey, çok güzel bu slime. Hey, ben de slime'ı çok seviyorum. Hop. Hop arkadaşlar bakın şu slime nasıl da sünüyor. Nasıl da güzel, yumuşak yumuşak slime oynamak çok güzel. <laughs> Şuna bak. Hop al bakalım Niloya. Hop kafama koydun. Ya kafama niye koyuyorsun? Ama slime çok güzel. Hey, çok komik oldun sen. Ya slime kafaya konulur mu? O bana yapışacak şimdi ya. Ne yaptın? Saçıma yapışıyor slime. Nasıl çıkartacağız biz bu slime'ı şimdi? Ya dur dur ben çıkartırım. Eh, eh. Gel dur dur yat yat şöyle yat. Eh, çıkartacağım. Ay bu da uzadıkça uzuyor. Çıkmıyor gerçekten. Ya Ada ne yaptın ama ya? Her yerim slime oldu. Dur Niloya şöyle çekersem çıkar belki. Ay iyice de bulaşıyor, gerçekten çıkmıyor. Ne yapacağız ki şimdi? Ya ama ne güzel oynayacaktık. Niye bana yaptın ki? Slime öyle sadece kendi normal böyle oynanılır. Böyle yapılır mı? Bu çok yapışkan. Ya hemen biz ne yapsak ki? Melek Gül'ü çağıralım. Tamam mı? Masal görürse çok kızar. Evet evet çağıralım. Melek Gül, biri bize bakabilir mi Yasemin?
Bu da yazıyoruz.
Ya şey, bir şey oldu.
Yatayla siyah Kafaya yatıyordu.
Kafamda slime oldu. Ada kafama slime attı benim.
Niye?
Ya oyun oynuyormuş öyle.
Kaya ataya öyle siyah atıyor.
Ya ben öyle yapışacağını düşünmemiştim. Özür dilerim.
O suya bak. Ama hala suya oluyor. Artık buraya bir taşıyalım. O da suya da şişi bağıyor yaptılar. Yoksa bu siyahlar da sas.
Tamam tamam.
Hadi şişi bana yardım edin.
Tamam ben hemen geliyorum, yardım edeceğim. Şu slime'ları toplayalım. Kızlar ne oldu burada? Niloya halin ne senin böyle? Ya şey, biz slime'la oynayacaktık. Her yer slime oldu. Melek Gül, bunların hali ne böyle? Sen de mi onlarla oynuyordun?
Hayır.
Sen oynamıyor muydun?
Ha baba yağıyor.
Sen babanla mı oynuyordun?
Hayır. Daddy dedi yoksa hemen buraya bayat yani. Yoksa buraya da sas.
Evet arkadaşlar bakar mısınız? Hii, Ada senin de saçların slime olmuş. Bunlar nasıl geçecek böyle? Arkadaşlar Niloya da bakın, her yer slime olmuş. Slime saçlara, vücuda, kıyafete gelmemesi lazım. Kıyafetlerden, saçlardan çok zor çıkıyor. Eyvah eyvah, hemen banyo yaptıralım. Hemen getireyim şunu. Melekgül sen bunu koy. Ben de hemen şampuanla suyu getireyim, tamam mı? Sen de kıyafetlerini çıkart. Yoksa bu slime'lar geçmez. Hemen yıkayalım, tamam mı? Sen onları hazırla. Ben de eşyaları getiriyorum. Eyvah eyvah. Hemen geliyorum. Getirdim Melek Gül. Hemen bunları yıkayalım bence. Ay kızlar ne yaptınız? Bir daha slime'la böyle oynamıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Ay hemen Melek Gül suyu dökelim buraya. Banyolarını hazırlayalım. Böyle döküyoruz arkadaşlar. Her yerleri slime olmuş. Onları yerdeki her yeri slime yapmışlar. Yerdekileri toparladık. Şimdi bunların üstünde başında da var. Bakın Nilo'yu koy içine. Ay eyvah eyvah. Ay bakın şunun saçlarına. Bir bakın bakın. Önce ne yapalım? Slime'ları bir toplamaya çalışalım. Şu slime'ları biraz çıkartalım bence kafasından. Nasıl da yapışmış kafasına. Hemen bu slime'ları bir çıkartalım. Of. Ah, çıkart çıkart Melek Gül. Çıkart kafasından slime'ları.
O bir kadar satıyor.
Ah. Evet ne kadar her yeri slime olmuş arkadaşlar. Biz slime'ları çıkartıyoruz. Ondan sonra da banyo yaptıracağız şu kalanlar gitsin diye. Ada, adaya da bakın ya, adaya şu haline bak. Ya saçlarımdan çıkmayacak mı Yasemin? Bilmiyorum ki Ada, daha önce hiç saçıma slime yapışmadı. Çıkıp çıkmayacağını bilmiyorum. Bakalım göreceğiz. Sen de otur bakalım. Hadi bakalım Melekgül, banyo yaptıralım, belki çıkar arkadaşlar. Bakın biz şimdi Niloya ile Ada'yı banyo yaptırıyoruz. Köpük sık bakalım. Sık bakalım, sen tut ben sıkayım köpüğü istersen. Ha, böyle bebek şampuanından koyuyoruz.
Hı, bolca koyalım. Bolca köpürsün. Şöyle de köpürtelim. Heh, ay arkadaşlar her yeri slime olmuştu. Şimdi Melekgül onları bir güzel yıkayacak. Köpükle Niloya'yı. Köpükle saçlarını anneciğim. Köpükle. Köpükle köpükle köpükle. İyice yıka bakalım. Hiç slime kalmasın. Her yer slime olmuştu arkadaşlar. Şimdi biz Niloya ile Ada'yı banyo yaptırıyoruz. Saçlarına bakın ya. Ben de çıkartmaya çalışayım. Ya saçlarımdan çıkmayacak mı? Bilmiyorum Ada, belki suyla çıkar. İnşallah çıkar. Yoksa saçlarını kesmek zorunda kalacağız. Ne? Kesmek mi? Evet. Baksana ne kadar da slime olmuş her yerin. Mecbur kesmek zorunda kalabiliriz. Ya da ne yapsak ki acaba? Niloya'nın da her yerinde var. Ya her yerimde var mı? Geçiyor mu? Evet Niloya geçiyor ama slime'la öyle oynamaman gerekiyordu. Evet ben biliyordum ama Ada yaptı. Ben normalde sadece yerde onu sündürüyordum. Ada bir daha öyle şeyler yapma, tamam mı? Baksana senin saçlarına nasıl olmuş. Gel bakalım suya koyalım. Belki suda yavaş yavaş geçer. Böyle suda böyle yıkayalım saçlarını. Ay arkadaşlar her yeri de çıkmış. Aa bakın suda çıkıyor. Ada gördün mü, suda çıkıyor sanki biraz. Çıkmazsa saçlarını kesmek zorunda kalacağız. Hayır Yasemin, saçlarımı kesmeyin. Ama ne yapalım Ada? Çıkmazsa böyle saçların slime'lı mı gezeceksin? Bir deneyeyim bakayım çıkacak mı? Biraz da köpürteyim saçlarını. Belki çıkar.
Nerede?
Evet sen de köpükle Melekgül, bakalım çıkacak mı? Şöyle suya da koyalım. Suda da yıkayalım. Aa arkadaşlar slime suda çıkıyor bakın. Saçlarından çıkıyor. Biraz zor oluyor ama yine de çıkıyor da. Ay çok mutlu oldum çıktığına. Evet bunu böyle güzelce yıkayarak bir slime'ını çıkartalım. Gel Niloya, o arada da ben seni yıkayayım. Şöyle her yerin senin slime olmuş. Böyle bir temizleyelim seni. Aha. Arkadaşlar onlar her yeri slime <laughs> yapmışlardı. Slime'le oynuyorlardı. Her yer slime olmuştu. Onların saçları slime olmuştu. Biz ne yapıyoruz Melekgül onları şimdi?
Hayır yaptırıyor.
Evet banyo yaptırıyoruz. Melekgül ne yapacağını bilememiş. O yüzden onları banyo yaptırmaya karar vermiş. Ve bence en doğru fikri vermişsin Melekgül. Heh, saçlarını da köpükleyelim.
Evet.
Belki Adanınkiler çıkar. Heh, Niloya ben de senin saçlarını köpükleyeyim. Hı, şöyle köpükleyelim saçlarını. Böyle güzel güzel köpük yapalım. Hı. Köpükleyelim, köpükleyelim. Heh, saçlarımızı köpükleyelim.
Hayır da T V'de.
Aa havluyu unuttum değil mi? Hemen havlu getireyim, üşümesinler. Melekgül birazcık çabuk çabuk yıkayalım da üşümesinler, tamam mı? Ondan sonra da durulayalım.
Bu ya sütü değil.
Heh, sırtını da yıkayalım. Şöyle arkanı dön Niloya, saçlarında da vardı. Sırtına kese yapar mısın Melekgül? Hadi Niloya'nın sırtına kese yap anneciğim. Hı. Evet arkadaşlar Niloya'nın sırtını da güzelce yıkıyoruz. Hiçbir şekilde slime kalmasın. Slime'lar gidiyor mu Melekgül?
Evet.
Ha, kalmadı değil mi slime'lar? Gidiyor.
Evet.
Ha, Niloya'nın sırtında kalmamış arkadaşlar. Gel Niloya, seni burada kurulayım. Kurulayım. Arkadaşlar ben Niloya'yı kuruluyorum. Melekgül de Adanın saçındaki slime'ları çıkartıyor. Siz de
Tayı ya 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 ya.
görüşürüz arkadaşlar. Hemen kuruluyoruz.